Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Süper Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için altmış adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Ayrıca Süper Loto çekilişinde beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Süper Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız elli dokuz milyon dört yüz on bin dört yüz yirmi iki T L. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Makinemiz altmış adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara kırk bir ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. otuz iki makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara oldu ve sırada üçüncü şanslı numara var. Ve üçüncü şanslı numara kırk beş, dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara kırk iki ve beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. Daha önce de belirtmiştim. Süper Loto çekilişinde beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. on sekiz makinemiz tarafından belirlenen beşinci şanslı numara oldu ve son şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım Süper Loto çekilişinde altıncı ve son şanslı numara ne olacak? Ve son şanslı numara kırk oldu sevgili izleyicilerimiz. Makinemiz sizler için Süper Loto çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar etmek istiyorum. on sekiz, otuz iki, kırk, kırk bir, kırk iki ve kırk beş. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmide on numara Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizlerle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.